Herkese selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere iki buçuk hafta geçmesine rağmen e, bize ulaşmayan togg aracımız hakkında size bilgi vereceğim. Zaten e, zaten diğer sosyal medya hesaplarımda da bu konu hakkında video gelsin mi diye bir şey yapmıştım. Yani anket yapmıştım ve yüzde yetmiş oranında bir gelsin diye anketimizi tamamlamıştık. <clears throat> Şimdi zaten e, önceki videoları izleyenler bilir. Togg neden arıza çıkardığını falan değil de arıza çıkardığını ve Ankara'da doğru yola çıktığını başka bir videoda söylemiştim. Şimdi en başından başlayacak olursak aracımız bundan iki buçuk hafta önce pazar günüydü. Seyir halindeyken elli üç kilometre hızı geçmiyordu. Aynı zamanda e, bizlere ufak tefek sıkıntılar çıkıyordu. Yani rampa yukarı bayılma gibi sorunları vardı. Şimdi e, o gün zaten o gün de e, videosunu çekmiştim. Biz aracı sağ tarafa çekip resetleme olsun veya e, yeniden başlatma olsun gibi işlemlerini yapmıştık zaten. Ardından servis aradık. Serviste de tekrar resetleme ve yeniden başlatma işlemlerini yaptı ve aracın Ankara'ya gelmesini istemişti. Biz de o günün akşamında aracı Ankara'ya doğru yola çıkarmıştık. Ardından <clears throat> araç Ankara'ya ulaştıktan iki gün sonra da bize ikame araç verdiler. Bu ikame araç da sadece on günlük ee, sadece on günlük kiralanan bir araçtı.
E, togg aracımız arıza yapmıştı. Bugün arkadaşlar e, aracı tamire gönderdik, servise gönderdik. Oradan da ikame araç istedik. Bize böyle bir Megane araç gönderdiler.
Şimdi aracı servise verdik. Aradan bir hafta geçti ve bize aracın tamir olduğu ve arızasının da A B S sensörünün arızalanması sonucu bu şekilde performans sergilediğini ve bu sorunun da diğer TOGG'larda da kronik olabileceğini söylediler bize. Zaten araç e, bu sorunu çıkarmadan önce de birkaç sorun çıkarıyordu. Yani tekrar bize ekran kapanma olsun veya uyarı verme işlemleri olsun, uyarı verme işlemleri olsun gibi sıkıntılar çıkarıyordu. <clears throat> Şimdi diğer sosyal medyadaki e, takipçilerim ya da diğer sosyal medyada da dolayı bizi gören arkadaşlar aracın herhangi bir eksi yönlerini söylediğimiz zaman bizi dışlayabiliyor veya ülke ülkeden dışarı bile atabiliyor. Yani bu derece zihniyette olan insanlar var. Biz burada aracın ne olduğunu, nasıl olduğunu ve ne gibi sorunlarla veya ne, ne kadar bize fayda sağladığını gösteriyoruz. Şimdi aracı neden bize ulaşmadığını söyleyeyim. Aracın tamiri, aracın tamir haberi geldikten sonra bizden aracı e, Ankara'ya gelip bizim almamızı istediler. Fakat bizim o kadar zamanımız olmadığı için togg tarafından çekiciyle bize gönderilmesini istedik. Tabii ki de TOGG'un da böyle bir e, şey olmadığı için, bir hizmeti olmadığı için aracı bize gönderemediler. <clears throat> Aradan bir hafta daha geçti. Yani toplamda iki hafta boyunca araba orada kaldı. Ve biz her gün aramaya devam ettik. Araç gelmedi, araç gelmedi diye. En sonunda ise bize oradan e, ufak bir miktar, yani servis ücreti gibi bir para geldiğini öğrendim. Biz de şu anda bir çekici ayarlayıp Ankara'dan buraya aracın gelmesini istedik. Şimdi zaten arkadaşlar bu çekici olayından önce ben aracı şarja taktığımda, zaten onun da videosunu çekmiştim. Aracı ben şarja taktığımda bir sorun bize çıkarmıştı. Kaplumbağa işareti vardı orada. Ayrıca A B S e, arızası ışığı da yanıyordu. O videoyu da atmıştım zaten. İzlemeyenler zaten kartlara koyarım. Bu arada e, aracın hem A B S sensör hem arızalı olan A B S sensör değişti. Ayrıca bizim TOGG'un kendi kamerası olan, yani TOGG'un içerisini komple gören kamera biraz bulanık gösteriyordu. O bulanık gösteren e, kamerayı da değişmesini istedik. Yani bunun da değişimi sağlandı. A- ayrıca arızalı olan parçanın da değişimi sağlandı. Şu anda araç hazır ve sadece çekicinin gelip aracı buraya getirmesini bek- bekleniyor. Araç sekiz bin kilometrede böyle bir hata verdi bu arada. Yani, yani arkadaşlar kısacası araç şu an orada hazır, bizi bekliyor. Ee, bu aracın konu hakkında, araç hakkında merak edenlere ve sürekli bize soru soranlara şimdiden ben teşekkür ederim. Sorularınızı oldukça cevaplamaya çalışıyorum, diğer sosyal medyada olsun. Her platformda, benim bulunduğum bütün platformlarda aracın hakkında soruları varsa, sorunlarınız varsa diğer sosyal medya hesaplarımdan, Instagram'dan veya TikTok gibi oralardan bana ulaşabilirsiniz. Ben zaten sürekli olarak herkese cevap vermeye çalışıyorum.
Şimdi ee, kısacası şöyle bir şey yaptık bu videoda. Aracın ne olduğunu, nasıl olduğunu, arızalandığını ve aracın şu anda ne, hangi konumda, nasıl bir şey olduğunu size söyledim. Araç Ankara Ankara Söğütözü'ndeki servisinde yapılı bir şekilde tamiri yapıldı ve şu anda çekicinin gelip de aracı oradan alıp bizim bulunduğumuz bölgeye getirilmesi bekleniyor. <clears throat> Yani öyle. Ee, bu videoda bu şekildeydi. Umarım aklınızda bulunan sorunları cevaplamışım, cevaplamışımdır. Eğer hala bir sorunuz varsa bu konuyla alakalı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Yani bu, bu video bu şekildeydi. Sizlerin sayesinde bin aboneye, bir buçuk bin aboneyi aştık. Videoyu beğenip abone olan herkese çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.